Yayınımıza devam ediyoruz. Kamuoyu araştırmacısı Hakan Bayrakçı da bu dilimde bizlere katıldı. Konuklarımıza devam edeceğiz ama Sayın Bayrakçı'ya da kısaca bir soralım. Şimdi tabii bu Sayın İmamoğlu'nun açıklaması cesur bir açıklama mıydı yoksa Kılıçdaroğlu'na karşı kaybettiğinin bir göstergesi mi? Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na devam mı ediyor? Yani Kılıçdaroğlu İmamoğlu'nun karşısında 1-0 kazandı mı?
Şimdi Göksu Hanım, açıkçası ben yani bu konuda bir yazı da yazdım. Biraz olağan dışı bir durumdayız zaten bence. Yani açıkçası bu konuda benim yorumum biraz farklı. Şöyle ki, bu arada Ceyda Hanım benim biraz hani böyle sert bakışlı bir resmi koymuş. Yani Rasputin gibi bir resim. <laughs>
Çok
Biraz daha hani tebessümlü bir resim olsa.
güzel.
Neyse. Şimdi benim bu konudaki görüşüm şöyle. Bu arada bütün konuklarımıza çok selam. Hepsi dostlarım.
İyi akşamlar Sayın Bayrakçı.
Herkese saygılar, sevgiler.
İyi akşamlar.
Şimdi efendim şöyle. Yani açıkçası ben 13 yılda sürekli çok ağır, yani bunu çok anlatmaktan yorulduğum için bu kadar ağır mağlubiyetler aldığı halde ısrarla görevini bırakmayan bir sayın genel başkanın karşısında herkes bocalar. Herkes hata yapabilir. Yani çünkü ben mesela 2 yıl önce bu böyle olaylar böyle gelişecek diye anlattığımda bile, ama şu anda bile şok yaşıyorum. Mesela evvelsi gün Sayın Kılıçdaroğlu'nun Twitter hesabında bir hükümet eleştirisini gördüm, okudum. Bir eleştiri yapabilir. Ana muhalefet lideri tabii ki eleştirecek. Fakat altında binlerce yorum, ki bunların bir kısmı AK Partili de var tabii ki, onu da ayırt edebiliyorum. Ama bir sürü CHP'li de, yüzlerce, binlerce CHP'li de çok ağır eleştirilerle niye istifa etmiyorsun şeklinde yaklaşmışlar olaya. Dolayısıyla benim olaya bakış açım şu. Yani zaten olağan dışı bir durum yaşıyoruz. Bunun benzeri Avrupa'da bir ülkede olsa, Amerika'da olsa, Asya'da bir ülkede olsa, ya Afrika'da bile olsa 11 kez ağır mağlubiyet almış ve her mağlubiyetten sonra da böyle bir hani bir başarı gibi bir şey, bir bahane bulmuş bir sayın genel başkanın hala ısrarla istifa etmediği bir partide inanın herkes hata yapar. Çünkü insanlar ne yapacaklarını şaşırırlar. Mesela ben grup toplantılarına bakıyorum son birkaç seferdir. İnsanlar durgun, kırgın, üzgün. Sana öyle geliyor diyen olabilir. Olabilir, bana öyle geliyor olabilir ama ben o sessizliği insanların yüzündeki, yani CHP'de eminim üyelerin olsun, delegelerin olsun, yöneticilerin olsun %80'i bu konuda buna benzer düşünüyordur ama saygılarından, efendim CHP Genel Başkanlığı önemli bir makamdır. O makama duydukları saygıdan, Kemal Bey'e duydukları saygıdan bu konuda bir şey demiyorlardır. Ama bunu Her insan artık yani ben gidersem ne olur? Ya bir kere yani bu yaklaşım zaten o kadar bir enteresan bir yaklaşım ki her ne olursa daha iyisi olur vaziyete hakim. Yani CHP'nin 25'e hapsolduğu bir 13 yılı, 18 yılı, 19 yılı hatta Deniz Bey'in döneminde dahil. O dönemde de 24-25'ti oy. Şimdi 25'e ben aklımın erdiği dönem dahil, 1946 sonrası tüm dönemler dahil 18-19 yıl üst üste 25 aldığı bir dönem hatırlamıyorum Cumhuriyet Halk Partisi. Bu aynı CHP. Bu ülkede CHP'nin kapasitesi bu kadar diyenler var. Olur mu canım? CHP'nin 33'lerini gördük, 42'lerini gördük, 29'larını gördük, 44'lerini gördük, beğenmedikleri İsmet Paşa zamanında filan. Şimdi hal böyle olunca 15 yıldır %25'e kitlenmiş bir CHP'de ısrarla ben gidersem ne olur diye, ne olursa olur. Yani her olacak şey bence daha iyi olurdu. Hal böyle olunca Ekrem İmamoğlu da, Sayın İmamoğlu da herhalde artık bilmiyorum ne açıklıyor. Yani ben anlamıyorum bile. Hani aday mı değil mi? Pozisyon nedir? Nereye gider? Ha belki herkes o şaşkınlıktan ötürü <clears throat> artık ne diyeceğini bilemez insanlar. Tabii burada Kemal Bey'in ısrarına artık 2 yıl önceden, 3 yıl önceden tahmin etmeme rağmen şaşkınlığa düşmeye başladım ama şok diyorum ben buna. Ama buna rağmen partideki hani bazı insanların kıpırdanışlarını, serzenişlerini, dillerinin döndüğü kadar vaziyeti dile getirişlerini şimdi eleştiriyorlar. Diyorlar ki efendim seçime kadar Kemal Bey'in yanındaydınız, değişim demiyordunuz, şimdi mi değişim diyorsunuz? Ya insanlar, mesela geçen akşam Tanju Özcan'ı dinledim, Sayın Özcan'ı dinledim. Diyor ki ısrarla 3 kere şu soruldu Tanju Bey'e. Efendim siz de Kemal Bey'i destekliyordunuz seçimden önce, niye seçimden sonra vazgeçtiniz? Ya seçimden önce elbette bir partilinin, bir CHP'linin hele Cumhurbaşkanı adayı olmuş bir genel başkanı desteklemesi normal. Ama insanlar artık bir nokta geldi. Yani bu seçim hasbelkader 47,5'a 52,5 bitti. Bütün muhalefet birleştiği için 47,5'a 52,5 bitti. Ama bundan önceki bütün seçimlerde iki misli farkla mağlup olmuş bir genel başkan var. Şimdi ve genel başkanın hiçbir şey olmamış gibi hala emanet edecek adam bulamıyorum modunda. Ya ben orada sayarım, 54 kişi sayarım onu emanet edebilecek insan. Hani tesadüf atıyorum bu rakamı.
Belki 65 kişi vardır. Dolayısıyla bütün bu yaklaşımları zaten çok yadırgıyorum. Dolayısıyla Sayın İmamoğlu onu demiş. Başkası acaba böyle mi demiş? Zaten insanların yaşadığı bir şaşkınlık, bir şok bana göre. Yani insanların ben böyle bir sakinlikle, ya çok normal gidiyor her şey. Yani Sayın Genel Başkan istifa etmemesi de çok normal falan diye yaklaştıklarını hakikaten inanmıyorum. Ha, kabullenmiş olabilirler çaresizlikten. Siyasetin çaresizliği denen bir şey var. Dolayısıyla özetle şunu arz edeyim. Ben zaten olağanüstü ve 40 yıllık hani mesleği 35 yıldır yapıyorum. Ondan önceki 5-10 yılda bir vatandaş olarak hani babamızın yanında bir delikanlı çalışan bir genç olarak gözlüyordum Türk siyasetini. İşte tarih okuyorduk, bilmem ne yapıyorduk. Zaten böyle bir olay görmedim ben. Hani çok liderler gördük. Ama böyle bir olay ne gördüm, ne duydum, ne yaşadım ve hatta bana sorarsanız milattan sonra son 2000 yılda böyle bir tarihte de böyle bir benzeri bir olay yok. Dolayısıyla bu aşamada böyle bir durumda kim ne demiş, ne yapmış, acaba aday mı, geri mi çekiliyor, çekilmiyor mu? İnanın bana bunlar artık çok fantastik konuşmalar geliyor. Hani bir Latin laflar, Latinlerin, Romalıların bir lafı var. Que sera sera, ne olacaksa olacak. Vallahi artık tablo bu. Yani ne olacaksa olacak. Yoksa kim adaymış, kim değilmiş bu aşamada herkes ne yapacağını bilemez açıkçası.
Buyurun Sayın Epözdemir.
Şimdi şöyle, ben Hakan Bey'in tespitlerini kısmen katılıyorum ve fakat kısmen ayrılıyorum. Katıldığım nokta şu: tabii ki seçimlere kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün örgütleri, parti meclisi, MYK üyesi, üyeleri, milletvekilleri, bütün aktörler Sayın Kılıçdaroğlu'nun arkasında olacak ve değişimle ilgili bir talep dermeyan etmeyecekler. Parti seçimlere gidiyor, genel seçimler, Cumhurbaşkanı adayı var. Kurumsal anlamda bir yarışın içerisindesiniz. Yeni bir hikaye yazmak istiyorsunuz. Ayrışarak siyaset yapıyorsunuz. Burada bir beis yok. Bu noktada kendisine katılıyorum. Benim kategorik olarak eleştirdiğim şu: değişim talebi toplumdan gelirse bu kıymetli ve saygındır. Orada hiçbir beis yok ama değişim talebini parti politikalarını şekillendiren, adayları belirleyen, propaganda sürecini yöneten, aslında kaybedilen seçimin kaybedilmesinin şerikleri, yani müellifleri dermeyan ettiğinde, söylediğinde bu bana çok samimi gelmiyor. Ya da siz yenilgiden sonra çıkıp diyorsunuz ki, tam olarak ifade, sosyal medyaya bakın, Sayın Kılıçdaroğlu'nun değişmesini isteyenler altını kazırsanız AKP'li troller ifade. Böyle söyleniyor tırnak içinde. Grup başkanı olana kadar hiçbir eleştiriniz yok. Grup başkanı olduktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde çıkıp diyorsunuz ki değişim istiyorum. Şimdi bu samimi mi? Ya bu samimi mi? Yani siz yenilgiden sonra dahi, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin kaybedilmesinden sonra dahi eleştirenleri AKP'li troll olmakla suçluyorsunuz kendi deyiminizle.
Evet.
Fakat siz grup başkanı, genel başkanı işaretiyle grup başkanı olduktan sonra parlamentoda oradan kendinize güç vehmederek o koltuktan dönüp değişim diyorsunuz. Bana samimi gelmeyen bu. Yani seçimlere kadar tabii ki kimse değişim demeyecek ama seçimlerden sonra dahi başarısızlığın müsebbibi olan, orada aktör olan, bu süreci yöneten, şekillendiren insanların dönüp işte Zoom toplantılarıyla arkadan dolanarak kamuoyu nezdinde değişim demesi çok gayrimakul. 35 yıldır milletvekilliği yapan insanların bunu söylemesi çok gayrimakul. Ya milletvekilliği bir meslek değil ki, yani bir statüdür. Halkın iradesini tecelli ettiği parlamentoda onurla ifa edilen bir görevdir. Ama değişimi isteyecek olan aktörler bunlar olmamalı. Bu yönüyle ben Sayın Kılıçdaroğlu'na haksızlık yapıldığını düşünüyorum.
Peki. Buyurun Sayın Bayrakçı.
Valla yani tabii daha erken dile getirilebilirdi. Hani seçim biter bitmez ama şunu da hesaba katmak lazım. İnsanlar bir şok yaşıyorlar. O 3 gün, 4 gün, 5 gün sürüyor. Yani acaba seçimde bir olağan dışı durum mu var? Bir hile oldu mu olmadı mı bu tartışıldı falan. Dolayısıyla tepkinin bir hafta sonraya kalmasını zaten mantıklı karşılıyorum. Dolayısıyla aslında bu bir detay. Yani erken mi tepki verdiler, geç mi tepki verdiler? Biraz buna detay olarak bakıyorum. Çünkü asıl mesele bence herkes olayı görüyor. Bence olayı görmeyen yok. Yani bunu böyle olağanüstü bir bilgi birikimi veya zeka falan gerekmez. Olayı herkes görüyor. Ama Türkiye'deki siyasi partiler yasası genel başkanlar orada kalmak istedikleri sürece onu devirme şansını pek kolay vermiyor. Üyeye de delegeye de. Yani siyasi partiler yasamızın da değişmesi lazım bana göre. Çünkü o siyasi partiler yasasına göre parti tüzükleri oluşuyor. Parti tüzükleri buna el vermeyince inanın ben sesini fazla yükseltemeyen insanları da normal buluyorum. Yani onlara vay niye böyle davranıyorlar diyemem, açıkçası haksızlık olur. Çünkü yapı el vermiyor. Onu yaptığı zaman Don Quixote'a benzer insan. Yani yel değirmenine saldıran bir Don Quixote'a benzer. Çünkü genel başkan kalacak belli ki gitmiyor. Nasıl bayrak açacak? Yani bunu ben Sayın İmamoğlu için demiyorum sadece. Bütün bir şeyler yapmaya çalışıp da yapamayacağını anlayan ya da yapmaktan geri duran, çünkü yerel seçim yaklaşıyor. İnsanlar onlarca yıl emek vermişler bir partiye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Aday olmak istiyor, belediye başkanı adayı olmak istiyor, meclis üyesi adayı olmak istiyor. Genel başkan karar verecek. Yani bilmem şuradan adayımız şu kişi olsun derse o aday olacak. Öyle parti meclisi falan karar vermeyecek ki. Yani bu bütün partilerde böyle, sadece CHP'de değil.
Lider Türkiye'de siyasi partiler yasası gereği, mesela şimdi yıllar evvel soruyorlardı bana, neyse şimdi insan, vatandaşlar da öğrendi. Ya Hakan Bey siz niye milletvekili olmuyorsunuz filan. Ya da herkese soruyorlardır. Mesela şu an ekranda olan bütün arkadaşlarımıza da soruyorlardır. Sormuşlardır geçmişte. Ya niye milletvekili olmak istemiyorsunuz filan. Yani insanların milletvekili olmak istemesi kendi iradeleriyle değil Türkiye'de. Genel başkan bir partinin, herhangi bir partinin şu kişiyi şuradan aday, şu sıraya koyalım, seçilecek yerden aday gösterelim derse ya da bilmem Kadıköy'den ya da Üsküdar'dan şu kişiyi aday yapayım derse o kişi seçiliyor. Yani kişinin kendi siyasete girme, vatana hizmet etme isteğiyle falan olmuyor bu işler. Bunları şunun için söyledim. Genel başkanın tam yetkisinde olan bir yerel seçimlere gidiyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun dediği kişi belediye başkan adayı olacak. Onayladığı kişiler, dediği kişiler de meclis üyeleri olacak CHP'den. Şimdi böyle bir tabloda çıkıp da ortaya ya yanlış oldu, 20, bilmem 13 yıldır 13 defa, 10, 11 defa seçim çıkması fark edildi. Bunu şimdi söylemeleri mümkün değil. Ama onları da anlıyorum yani, anlayış gösteriyorum. Efendim her şeye rağmen çıkıp bunu dile getirsinler filan. Getiremezler. Çünkü adaylığı istiyor. Efendim bunlar bunca yıl emek vermiş. Partiden bir yerden seçilmek istiyor. Genel başkanla ters düştüğü an hiçbir şey yapamaz. Dolayısıyla tablo bu. Gerçek tablo bu. Bence bu yani. Yani böyle bir tabloda da o ne dedi? Acaba bu tam mı çıktı? Bu tam adaylığını mı açıkladı? Bu açıklamadı mı? Vallahi yani 11 seçim ağır mağlubiyet almış. Öyle mağlubiyet değil. Bakın ısrarla söylüyorum. Ağır mağlubiyet almış bir genel başkan ısrarla ben buradayım gitmiyorum diyor. Vallahi hiç herkes ne yapacağını şaşırır bu tablo.
Peki. Sayın Bayrakçı'ya sorusu olan konuğumuz var mı acaba?
Göksu Hanım,
Buyurun.
soru değil de ben başka bir şey söylemek istiyordum. Hakan Bey'e bir sorum yok.
Peki.
O zaman ben teşekkür edeyim.
Evet, Sayın Bayrakçı'ya o zaman veda edelim. Katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Herkese çok selam, sevgiler, saygılar.
Bakın.